Uzun süredir ünlü olmuyor.
Maşallah.
O çok
Kutay. Yakışıklı.
çok uykusu var.
Kravatları takmış. Onun burada iyi kullanıyoruz yani.
Çok şeydi yani. Aynı duruyorlar.
Hırıltıyı şey yani e, beni alın, kucağınıza
Hırıltı evet biz
Evet.
alın.
<laughs> Bir iletişim yöntemi.
pozisyonumu değiştirin.
Evet.
Aha, pozisyon.
Umarım mutlulardır.
Çok çok çok.
Aa, küçük adam. İki tane küçük adam. Tamam tamam abiyi seviyorum ama seni de seviyoruz tabii ki.
altmışla başlamıştık ya ameliyattan sonra.
Hı hı.
Onu seksen yaptık, doksan yaptık. Şimdi yüz yirmi besliyoruz.
Evet.
üç üç buçuk saat arayla, yani uykusu varsa, uyuyorsa üç buçuk saatte bir besliyor.
Evet.
Onları ağızdan yiyor.
Süper.
Beslenme miktarını çoğalttık.
Çok iyi.
Yani yavaş yavaş çoğalttık. Çok canı istemezse yemek yemeyi tüpten besliyoruz.
Evet.
Hani o an
Olacaktır. Tüp bizim için şu anda çok önemli bir destek mekanizması
ha, o e, Kutay'a göre mi çıkarılacak?
Evet, gazı da aynı şey.
ve gazı da çıkar. Şu anda güzel işler yolunda. Umarım her şey de yolunda olur. Bir sıkıntı, problem olursa biz zaten her zaman buradayız.
İnşallah.
Ve başlangıçta söylediğim gibi bir yerden sonra aile daha iyi konuya hakim oluyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz
Gazını hemen alıyoruz.
evet.
Sonra bir de güzelliği hocam şey.
Siz anlıyorsunuz.
Evet, evet evet hocam onu çok iyi çözdüm.
Evet, bu gerçekten çok iyi.
Baktım gelmiyor. Ha, gazı bitmiş diyorum.
Evet. Diyebiliyor olması.
Biz de biz öğrendik çok şükür ya.
Bu bizim tabii çok hoşumuza gidiyor. Umarım ileride ona da hiç ihtiyacı kalmaz.
Abi mi?
Refakatçi.
Bir dakika.
Bir dakikayla abi.
Bir dakika.
Edebiyat. Biz Kutay'a Küçük Atatürk diyoruz. Hem çok güçlü, cesur,
Süper.
hem de gerek tipi benziyor. <laughs> yirmi üç Nisan'da onu Atatürk yapacağız.
İstediğimiz nesil.
<laughs>
Ah, süper. İstediğimiz nesil.
Şu an uyumak istiyor mesela.
Bunun da gözler düştü. <laughs> Gözler düştü.
Çok uykusu var yani.
Kutay bize on aylıkken geldi. on aylıkken ve beş kilo olarak geldi. Kutay bize başvurduğunda başvuru şikayeti sürekli kusma, artmış konvülsiyonları, beslenememe şikayetleriyle bize başvurdu. Aile bize gelmeden önce gastroenteroloji doktorlarımız tarafından takipli, gastroözofajiyal reflü ön tanısı konulmuş bir hastaydı. Hastalık için gerekli tedavilerini yapmış olmalarına rağmen bir türlü çocuğumuza kilo aldıramıyorlardı. Bize bu sebeple gelmişlerdi. Hastayı geldiğinde biz değerlendirdik. Ee, geldiğinde bir kere ailemiz çok mutsuz ve umutsuzdu. Çünkü ikiz bebek, diğer bebeğimiz gayet iyi büyürken bu bebek bir türlü büyümüyordu. Tabii öyküyü değerlendirdiğimiz zaman çocuğumuzlarımızın prematür doğumlu olduğunu gördük.
E, prematürite ile beraber gelen bazı sorunlar var. Çocuğumuzun da e, serebral yani beyinle ilgili bir etkileşim de vardı. Bu da e, çocuğumuzdaki reflüyü arttıran bir durumdu. Çünkü yutma kendi başına basit bir olay değil. İstemli olarak başlarız yemeğe ama yiyecekler yemek borusuna geçtikten sonra her şey artık istemsizdir. Yani bizim kontrolümüz dışında gelişir. Yutma ve beslenme e, çok kompleks bir olay. İyi ve yut, bir beslenip, yutup beslenebilmemiz için bir yemek borumuz düzgün olacak. Yemek borusunun e, karın içerisindeki uzunluğu yeterli olacak. Midemizle yemek borusu arasındaki açı düzgün olacak. E, ve karın içi basınçla e, göğüs boşluğumuz arasındaki basınç birbiriyle dengeli olacak ve hepsinden önemlisi bu olayı regüle eden beynimiz bu konuya hakim olacak ve bunu regüle edebilecek. Böyle prematürite e, sorunları sonrası gördüğümüz e, etki, beyin etkilenmelerinde en önemli problemlerden birisi bu beslenme güçlükleri. Bu çocuklar maalesef bu koordinasyonu çok iyi sağlayamadıkları için beslenemiyorlar. Ve ne oluyor? Önce yemek borusu yanıkları oluşuyor ve daha yukarı çıkınca da bu sefer de e, sık tekrarlayan akciğer e, enfeksiyonları, hastanelerin, e, hastaların yoğun bakımda yatması gerektirecek kadar ağır pnömoniler gelişiyor ve beslenme geriliği sonrasında bu çocuklarımızın tabii böyle devam ederse e, çok iyi bir sonuç beklemiyor. beş kilo olmasına rağmen kapalı yöntemle e, bu e, mide ameliyatını, mide çevirme ameliyatını yaptık. E, tıp dilinde Nissen fundoplikasyon e, denilen ameliyatı kapalı yöntemle yaptık. Çok küçük çocuklarda dahi bu ameliyatı kapalı yöntemle yapabiliyoruz. Geçici olarak da bir tüp koyduk. Kutay şanslı bir bebeğimiz çünkü beslenebiliyor. Bu çok güzel bir avantaj. Beslenecek, büyüyecek. Biz de destek amaçlı bu midesine koyduğumuz tüple onu büyüteceğiz. Zamanı geldiği zaman da onu çekeceğiz. Güzel giydirmişsiniz maşallah, nazar değmesin.
Benim adıma. Evet, teşekkür ederim. Bebeklerim otuz dört haftalık doğdu. Ee, erken doğdular. Daha önce de e, doğmaya yeltendiler. Ama otuz dört haftaya kadar e, bekletildi. Kutay elli üç gün küvezde kaldı. Ağızdan besleneme, beslenmeye geçemedi bir şekilde. Çünkü e, serebral atrofi tanısı aldı M R'da. Daha sonra fizik tedaviyle yutma alışkanlığı kazandırıldı ve taburcu edildi. Tabii benim evde olmam, Kutay'ın hastanede olması e, psikolojik olarak zor. Evimiz mesela aynı şeyde değil, ilçede değil. E, fiziksel olarak da gidip geliyoruz her gün. E, bu da zor. Şimdi inkar edilemez bir zorluk. Kardeşi evde mesela İnsan ister istemez vicdan da yapıyor. Hani bu evde, ötekisi hastanede gibi. Hep aklın orada, bir, bir tarafın kalbin bir tarafta gibi. Kutay zaten düşük ağırlıklı doğdu. Düşük doğum ağırlıklıydı. Fakat doğumdan sonra kilo aldı, yani biz ona mamalar vesaireler başladık. Düzgünce kilo aldı. Fakat sonra da kusmaları başladı. Kusmaya başladıktan sonra dört ay, yaklaşık hatta dört buçuk ay hiç kilo almadı. beş kiloda kaldı. Ee, ne yaptıysak olmadı. Mama değiştirdik, tedaviler, işte ilaçlar. Bir taraftan da bakıyoruz kardeşi dokuz kiloyu geçmiş ama Kutay hala beş kilo. Hala beş kilo. Daha sonra gastroenteroloji doktorumuz hani bunun bu şekilde gitmeyeceğini ve cerrahi bir yöntemle hani de müdahale edilmesi gerektiğini söyledi. Biz de çok sağ olsun Melih hocama geldik ve çok korkuyorduk.
Peki o an nasıl hissettiniz mesela? Bir korku.
Yani inanılmaz korkuyorduk. Hocam ameliyatı anlattığında doğruyu söylemek gerekirse ben anladım hocanın ne demek istediğini ama kafamda nasıl yapabileceğini, hani hocam anlatıyor çok güzel ama ben hala şunu düşünüyorum. Bu, bu nasıl olacak yani? Çıktıktan sonra e, gözü açık bir şekilde ben onu gördüm. Her şey bitti tabii. Bir anda iyileştik yani. Toparladık. Kilo alıyor, yanakları şişmanladı. E, yavaş yavaş. Bir kiloya yakın kilo aldı. E, bir ayda. Tam bir kilo olmasa da. E, mutluyuz. Daha da çok alacak çünkü besleniyor artık. Yani bir de çocuğu besleyemiyor olmanın vermiş olduğu bir çaresizlik vardı.